Zaman açısından hızlı bir şekilde başlatacağız. Ses alabilir miyiz? Fondaki sesi sizden ricamız. Fondaki sesi alalım. Sahne önümüzü basın mensuplarımız görüntüsünü aldıysa lütfen sizlerden ricamız programımızı başlatacağız. Biraz daha kürsümüzün önünü sağ ve sol tarafı ricamız geniş tutabilir miyiz? Kürsümüzü güvenlik görevlileri haricinde kürsümüzü biraz daha sizlerden ricamız.
Merhaba, ben Ahmet Can Çelik. Osmangazi Belediyesi Tiyatro Okulu ve Uludağ Üniversitesi Oyunculuk Bölümü öğrencisiyim. Bugün burada Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri ve Genç Kafe'nin açılışında bulunmaktan, bu özel ana tanıklık etmekten dolayı çok büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Osmangazi denince aklıma gelen ilk şey kültür ve sanattır. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu kafe, biz gençler için büyük bir buluşma noktası olacak. Uygun fiyatlı yiyecek ve içeceklere ulaşabileceğimiz, rahatça vakit geçirebileceğimiz bir ortama kavuşuyoruz. Ayrıca alt katında Hasan Ali Yücel klasiklerinden oluşan bir kütüphane bulunuyor. Bu kütüphane biz gençlerin hem sosyalleşip hem de kendimizi geliştirebileceğimiz harika bir mekan. Bursa bir öğrenci kenti ve Osmangazi bu kentin en büyük ilçesi. Genellikle kütüphaneler dolup taşmakta. Bu nedenle böyle büyük bir kütüphaneye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bize bu imkanları sunan Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a çok teşekkür ederim. Bu kafenin ve kütüphanenin gençler arasında kültür ve sanatın yayılmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim ve bu güzel mekanda buluşmak üzere diyorum.
Değerli il başkanım, ilçe başkanı, Yıldırım ilçe başkanımız, milletvekillerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli partilerimiz, siyasi partilerin temsilcileri, değerli Osmangaziler, Bursalılar, hepiniz Genç Kafe ve Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Öncelikle bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü. Başta dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan, o harekatta şehit olan askerlerimiz, gazilerimiz, hepsine saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. İyi ki o gün Kıbrıs'a barış getirdiler. Bugün orada Kıbrıs'ta barış içerisinde bir yaşam bugünkü yurttaşlarımız, soydaşlarımız devam ettiriyor. Onları da saygıyla anıyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. Hava sıcak. Hasan Ali Yücel'i hocamız çok güzel anlattı. Sadece böyle kısa bir açılışta almak olmaz. Kendisi Milli Eğitim Bakanlığı'na liyakatla gelmiş felsefe öğretmeni. Belki de Cumhuriyet tarihinin tek Milli Eğitim Bakanı. Dün il başkanımızla birlikte basın açıklaması yaptık. Ankara'da 24 saat eğitim maratonu gerçekleştirildi. Gerçekten geldiğimiz şu dönemde baktığımızda milli eğitimin durumu içler acısı. O yüzden Hasan Ali Yücel'in önemini, İsmail Hakkı Tonguç'un önemini bir kez daha anlıyoruz. Ben de köy enstitüsü bir dedenin torunu olarak burada onun ismini yaşatmaktan son derece mutluyum. İnşallah bir dahaki kütüphanemizin ismi de İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi olacak. Onu da buradan müjdelemiş olalım. Yine Genç Kafe, onun da isim babası Hasan Vekilimiz ilk buraya gezdirirken ya dedi buraya Genç Kafe yapsak dedi. Biz de düşündük, tartıştık, gerçekten uygun dedik ve ona da teşekkür ediyoruz. Genç Kafe ismini koyduk. Çünkü gerçekten bu fiyat artışlarında, bu enflasyon altında gençlerimizin bir kafeteryaya gidip orada hem ders çalışıp hem sosyalleşip hem de o imkanlardan yararlanması maalesef bu fiyat pahalılığında çok kolay değil. O yüzden onlara burada ücretsiz Wi-Fi hizmeti, okullar açıldığında burada ücretsiz akşamüstü çorba hizmeti, onun devamında da sessiz ortamda kütüphanemizden de faydalanıp burada zaman geçimlerine gelebiliyoruz. Türkçe ilk dünya klasiklerini çeviren hocamız da söyledi. Milli Eğitim Bakanı'dır. Biz de onun anısına Dünya Klasikleri Kütüphanesi 1200 adet kitabı İş Bankası yayınlarından temin ederek buraya kazandırdık. Umarım gençlerimiz bundan faydalanır.
Biz 3. 100. günümüzü doldurduk. Hizmetlerimize devam ediyoruz. İnşallah birkaç hafta sonra Yeni Bağlar'da kadınlara bir jimnastik salonu açılışı yapacağız. Kreşlerimizin temellerini atacağız. Temelini attığımız kreşin ve Çelişhane Spor Kulübü'nün açılışını yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Osmangazi'de hep birlikte özlediğimiz aydınlık güzel günlere ulaşacağız diyorum. Bütün katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Evet, hazır mıyız? Gel gel gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar hazırsak açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir hizmet. İnşallah Osmangaziler, gençler, Bursalılar bu hizmetten faydalanacaklar. Güzel olacağını düşünüyoruz. Kütüphaneyle bir arada olması daha da anlamlı. Hasan Ali Yücel ismi de biliyorsunuz köy enstitüleri, Cumhuriyet tarihi açısından, aydınlanma açısından ayrı bir önemi var. Hepsini bir arada buluşturduk. İnşallah daha güzelleri de gelecek.
Peki Genç Kafe'yi başka şehirde, ilçelerde görebilir miyiz?
Şu anda ilçelerde değil de biz Osmangazi sınırları içerisinde anca yapabiliriz. Onu da süreç içinde değerlendireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Burada da mı?
Niye sağlam yapmadın? Önemli değil, önemli değil. Çıkalım buradan.
Evet, Osmangazi Belediye'mizin gerçekleştirdiği Genç Kafe ve Hasan Ali Yücel Kütüphanesi, Dünya Klasikleri Kütüphanesi'nin açılışını gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten hem işte kütüphanenin içeriği, tabii önceki dönemden de yapılmış hizmetler var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hayata geçirilmesi konusunda çok büyük bir emek de verilmiş. Gençlerin günümüzde hem kitap okumaya hem sosyalleşmeye, tabii ekonomik koşullar çok zorlaştığı için maalesef gençler bir kahve içerken birbirleriyle oturup sohbet etmek için çok zorlanıyorlar. Ama bu tür ortamların belediyelerimiz tarafından gençlere sağlanması, onların sosyalleşmesi için destek olması önemli. Çünkü gençlerin temel ihtiyaçlarından bir tanesi de bu yaşlarda okumak, birbirleriyle oturmak, paylaşmak, görüş alışverişinde bulunmak. Biz Atatürk Cumhuriyeti gençlere emanet ederken de gençlerin bu ferasetine inanmış, güvenmiştir. O yüzden Cumhuriyeti onlara emanet etmiştir. Onların iyi yetişmesini sağlamak, onların sağlıklı nesiller olmasını sağlamak, onların bilgi birikimlerini arttırmasını sağlamak, onların dünyayı okumasını sağlamak için bizlerin de hem yöneticilerin hem yerel yöneticilerin gerekli ortamı sağlaması en önemli görevimizdir. Bugün bunu gerçekleştiren Osmangazi Belediyesi'ne, Erkan Aydın'a başkanımız başta olmak üzere bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Günümüzde hem dijitalleşme çağında hem de uyuşturucunun, kötü alışkanlıkların çok yaygın olduğu bu çağda da gençlerin her türlü aktiviteye ihtiyacı var. Bu anlamda işte açılacak spor tesisleri, kafeler, kütüphaneler çok kıymetli, çok değerli.